Soğuk suyu diyor, deldi bağrımı deldi diyor. 3 günlük gelin iken diyor, bana selamı geldi diyor. Ha.
Devam devam. Başka var mı?
Çilek yiyoruz ya, kır çileği yiyoruz. Dostlar ağzı sulanmasın da buraya gelen yer bunu.
Korona var.
Ya korona vız gelir bize. Bu temiz havada, burnun yaylasında akım aşağı yukarı 1500 küsür. Denizden. Belki de daha fazla. 1500 küsür olması lazım. Yani sizin anlayacağız. Durmayın kalabalık yerde.
Sosyal mesafeyi koruyun de.
Sosyal mesafeyi koruyun.
Burada.
Bizde sosyal mesafe falan yok. Çünkü çamdan mı sosyal mesafe koruyun?
Hani masken nerede senin?
Maske yok çünkü temiz havadayım ben. Çamdan mı ben <laughs> sosyal mesafeyi koruyacağım? Mikrop yok, bir şey yok. Hayat var, hayat. Hayatı yaşayın. Kefenin cebi yok. Aha. Hayvanlar da geliyor. Bak. Koçum benim. Dayım geliyor dayım.